Götürdüler.
Şu ana kadar kaç çatışmaya girmiştiniz? Bunlar arasında aklınızda en çok kalan hangisi?
Yüzü geçmiştir. Sağ göze kaldı, Şinaktepe kaldı, Kuzey Irak kaldı. Hangi biri, her, her birinde bir arkadaşım gitti. Her birinde birkaç arkadaşım gitti. Mesela dokuz tane şey. Aktütün'de on altı tane bir günde ver. on altı tane can ya. Şuradan on altı tane ineğe getirip şurada kesemeyiz ya. Hır çıkar burada. Biz on altı tane can verdik. Can aldık, can verdik. Gece gündüz yatmadık, kalkmadık. Ama ben em- eminim yani bu sahipsiz değil bu memleket. Yani buna böyle bilin. Zor olmayan bir çatışma yok zaten abi. Yani ölmek bayılmaya benzemiyor. Bayılmak iki tane su vurursun kaldı. Öldü mü bitti bunun daha. Daha geri dönüşümü yok. Resetle falan yok ya. Orada kalırsın. Allah ölümün de hayırlısını versin. Mesela bizim şehitlerimiz oluyor. Üç gün, dört gün sonra buluyoruz. Kur'an-ı Kerim bir tane koku çıkmaz bizim şehitimizden. Ama o leşlerin iki saat sonra git üstlerinde envai çeşit böcek, her türlü koku da var. Şerefim namusum üzerine yemin ederim üç gün bekledi bizim şehitlerimiz. Üç gün sonra çarpışa çarpışa çıkardık. Üç gün sonra gene aynı tebessüm yüzünde öyle bir ifade.
Disiplini canlar. Şimdi Çetin'e.
Yaralıyı aldıktan sonra bir tim ayakta duruyorsa o tim timdir. Yoksa anam tekim vuruldu, kasırga vuruldu, öbürü vuruldu, oraya koşayım, buraya koşayım'a düşersek çok büyük yaralı. Elimizdeki bütün adamları da kaybetmiş olur. Orada öyle bir Hilal'de, Uludere'de, Şırnak'ta ilk çatışmamızda otuz yaralı, dokuz şehit vermiş. Ve o akşam geldiğimde Show T V'de baktım. Size şerefim üzerine yemin ederim. Biz dokuz şehit vermişiz, otuz tane yaralı. Show T V'de ne oynuyordu biliyor musun? Vur patlasın, çal oynasın. Allah nimet Kur'an çarpsın. Biz ikide, herkes karısının koynunda uyurken biz ikide dağlara insan avlamaya çıkıyorduk. Bu vatana, bu şehitlere, bu gazilere dikilenlerin karşısına çıkıyorduk. Çünkü biz atalarımızın yolunda, ta Çanakkale'den tut bu zamana kadar gelen atalarımızın yolunda. Bir gram toprak da vermeyiz, adamın da aklını alırız ya.